Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimler Birimimiz belediye başkanlarımıza nüfusuna göre farklı tarihlerde, farklı yerlerde toplantılar düzenliyor. Bilgi ve deneyim paylaşımı, hukuki sorunlarla mücadele yöntemleri, belediyelerin örnek projelerinin ve çalışmalarının tanıtımı ve bilgi paylaşımı noktasında çok ciddi tüm belediye başkanlarımıza katkı sağlanıyor. Bu amaçla da bugün burada nüfusu 100 bin ve üzeri olan ilçe belediye başkanları olarak bir araya geldik. Bizim burada tanıttıklarımızdan birisi gece kreşi modeliydi. Bugün sunumunu yapmayacağız ama örnek olarak gönderdiklerimizden birisiydi. Farklı bir modeldi. Çalışan ailelerin yanında olduğumuzu, desteklediğimizi belirttik bununla. Onun dışında devam eden, Çankaya'da aktif olarak devam eden, yeni gene gerçekleşen bir gençlik merkezi projemiz oldu. Türkiye'de örnek bir model. İçerisinde küresel proje ofisinden paylaşımlı alanlara, ortak çalışma alanlarına, kafeteryasına, sinema salonuna, podcast stüdyosuna kadar her birimin olduğu örnek bir gençlik merkeziydi. Devam eden süreçte de özellikle yaş almış büyüklerimize yönelik emekli lokallerimizle çalışmalarımız devam edecek. Çankaya'nın farklı noktalarında emekli lokallerimizi yaşama geçireceğiz, hayata geçireceğiz ve bu arada yurttaşlarımızın sosyalleşmesini, sosyal yaşamdan kopmamasını, ekonomik koşullar ne kadar onları olumsuz etkilerse etkilesin, hayata bağlanmalarını sağlayacağız.